Evet, herkese selamünaleyküm diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Ramazan Bayramı öncesi çalışmalarımızdan bir video olarak paylaşmak istiyorum. Evet, Özkan Mermer olarak Çatalca Atatürk Sanayi Sitesi tam Sanayi Camii'nin yanında atölyemiz, imalathanemiz. Gördüğünüz gibi Sanayi Camii burada. Şu an Ramazan mukabelesi okuyor hafızlarımız. Allah razı olsun hepsinden. Evet, caminin tam yanındayız. Camiye geldiğiniz zaman zaten mermerleri görmemenize, görmemenize imkan yok. Evet, Özkan Mermer olarak Çatalca Yeni Sanayi Sitesi'nde hizmet veriyoruz. Ramazan Bayramı öncesi atölye çalışmalarımızdan, evet, biraz içeriden de bir çalışmalarımızdan görüntü paylaşmak istiyorum. Evet, mezar küpeştelerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde makinede alın pahçila işlemine giriyor. Kenar pah ve cila işlemleri yapılıyor burada bu makinede. Evet, burada da mezar baştaşlarımız yazılıyor. Merhum Nukrettin Süer mezar baştaşı yazılmış bitmiş durumda şu anda. Evet. Kızı hanımefendi, kabrin nurla dolsun, mekanın cennet olsun, seni hiç unutmayacağız babacığım diye bir yazı yazdırdı taşına. Evet, Nukrettin Süer, ruhuna Fatiha, Derya, Sevda, Cüneyt, Zeynep evlatları olarak böyle bir yazı yazdırdılar. Gördüğünüz gibi kalın bir mezar taşı, özel kesim. Daha cilaya girecek ve boyama işlemine girecek bundan sonraki adımda. Evet, gördüğünüz gibi tam otomatik C N C makinede yazılarımızı yazıyoruz. Evet, devam ediyorum. Burada da merhum Gülay Saray'ın mezar baştaşı. Bunlar da anne hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez, bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez, eşin ve evlatların şeklinde bir yazı yazdırdılar. Onun hemen yanında İsmet Ergin, merhum İsmet Ergin'in mezar baştaşı. Ve bu şekilde mezar baştaşlarımız yazılmaya devam ediyor. Bayram öncesi yoğunluğumuz, evet, yetiştirmeye gayret ediyoruz işlerimizi. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet, burada da kesim bölümümüz. Şurası cila bölümü. Gördüğünüz gibi buralarda kesilip bu taşları, mermerleri hazırlıyoruz. Evet, burada da Halit kardeşimiz banyo tezgahı mermeri imalatı yapıyor. Gördüğünüz gibi Emperador, Emperador beji bir banyo tezgahı. Evet, sırf mezar taşı değil, banyo tezgahı, mutfak tezgahı, granit tezgahlar, çimstone tezgahlar, basamak, döşeme, havuz etrafı, bu tip uygulamaların da hepsinde hizmet vermekteyiz. Evet, burada gördüğünüz gibi moloz olarak tabir ettiğimiz ve çamur olarak tabir ettiğimiz atık taşlar yüklenmiş. Evet, atölyemizin içi temizlenmiş. Evet. Burada gene bakın bir Zafer Büyük Kaptan abimizin kale içi mezarlığına takılacak. Evet, baş taşını yazmışız. Özel işlemeli. Buraları sarıya boyanacak da. Boya işleminden geçecek. Evet, bu model taşı ben çok beğeniyorum. Çok güzel, çok hoş duruyor. Evet, bayram öncesi dediğim gibi işlerimiz yoğun elhamdülillah. Yetiştirmeye gayret ediyoruz. Ama hava şartları gördüğünüz gibi hava yağışlı. Bu haftada yağışlı gösteriyor. Yağışlı olduğu zaman mezarlıkta montaj yapamıyoruz. Ee, yetiştirmek için bütün gayreti göstereceğiz inşallah. Ee, ama dediğim gibi bu şekilde yağarsa yetiştiremeyeceğimiz mezarlar da olacak. Evet, burada gördüğünüz gibi malzemelerimiz, taşlarımız, kalın taşlar, mezar kaplamalık taşlarımız. Evet. Evet, tüm esnaf arkadaşlarımıza hayırlı işler diliyorum. Kazasız belasız İnşallah hayırlı müşteriler diliyorum, hayırlı işler diliyorum ve tüm takipçilerimize. Herkese hayırlı günler. Selamünaleyküm.